Onun için şahsi dükkanımı katiyen kapamışım. Değil kaldırmaz. Bana o mukaddes dükkanın hizmetkarlığı yeter. Muflis bir hizmetkar olsam, yani kesbi ilimden ortaya çıkamayacak kadar mertebeyi kazanamamış manasında hizmetkar olsam daha hoşuma gidiyor. Varla iki yüz altmış dokuz. Burada Hazreti Üstad şahsından, kendi şahsından nurculara ders veriyor diye düşünüp şahsi ve kesbi ilimleriyle irşada kalkışmamak hakkında bir ihtar var. Tabi burada çok dipnotları gerekiyor. Yani hiç mi konuşulmayacak, hiçbir şey mi bahsedilmeyecek? Yok, hiçbir şey bahsedilmeyecek demek değil çünkü tatbikat öyle değil. Bahsedilecek ama şu esasa çok dikkat edilecek. Ona dikkat edilecek. Yazmadım burada. Bir mesele var ortada. Bu meseleye Risale-i Nur ciddi manada ele alarak istikametli olarak diyeceğini demiştir. Yazmıştır. Külliyatta var. Belki müteaddit yerlerde var. Ha, o zaman sen onlara bakmadan kendi anlayışınla konuşmaya gittin miydi, baltayı taşa vurdun. Olmaz bu. Onları müceddidiyetin üstün makamını, yani vehbi ilmi adeta haberin olmadan nazara almıyorsun, varlığını saymıyorsun, hesaba almıyorsun. Enaniyetinle ortaya çıkış yapıyorsun. Olmaz. Ne yapacaksın? Ya orasını okuyarak veyahut da iyicene biliyorsan bir mana naklederek cevap vereceksin. Yani Risale-i Nur cevap vereceksin. Sen dellallığını yapacaksın. Yok yapmadın öyle. Sen üstadın müceddidiyetinin ciddi manada anlama derecesinde değilsin. Anladınsa da, eğer anladınsa da e, e, teslimiyet e, hassasiyetin yok. Kendindeki olan konuşmaktan aldığın zevk daha hoşuna gidiyor demektir. O zaman senin durumun nedir? Vasıflamayı yapmaktan kaçarım ben. Senin durumun nedir? Belli işte artık nedir. Bu bakımdan burada çok önemli bir ikaz var, ders var, irşat vardır.